Ritika'nın hamile kalması sen hapse girmeden önceydi. Ritika altı aylık hamile olduğunu söylüyor ama bu doğru değil. O tam sekiz aylık hamile. Tören sırasında sen Ranveer'e yardıma gittiğinde bunu bana o zaman söyledi.
O halde o Ranveer'in çocuğu değil. Yani Ranveer Ritika'ya asla o gözle bakmadı. Evet, o hala beni seviyor. Ben de sanmıştım ki beni hayatından tamamen silmişti. Hayır. O hala orada. Bıraktığım yerde beni bekliyor. Ne kadar yanılmışım. Ranveer'e geri dönmemeye karar vermiştim. Çünkü Ritika Ranveer'in çocuğuna hamile sanıyordum. Ama o Şarman'ın çocuğu. Ranveer sadece Ritika'ya sahip çıktı. Şarman onu bırakıp gittiği için. Ama Şarman bunu yapacak biri mi?
Ishaani lütfen inan bana. Benim ne kadar sorumluluk sahibi olduğumu biliyorsun. O çocuk benim olsaydı onu bütün kalbimle kabul ederdim.
O halde niçin bunu yapmak istesin? Neden ailemizi zor durumda bıraksın?
O anlamda ona hiç dokunmadım. O sınırı hiçbir zaman aşmadım. Çünkü biz bu değerlerle yetiştik.
Hayır. Şarman asla böyle bir şey yapmaz.
Bu törenden dört gün önceydi. Nasıl hamile kalmış olabilir ki?
Dört gün önce.
Söyle Ishaani.
Abi dinle. Bana ne demiştin? Sen ve Ritika Sangit'ten dört gün önce mi beraberdiniz?
Ishaani sen benim kardeşimsin. Sana asla yalan söylemem. O gece Ritika beni evine götürdüğünde kafam yerinde değildi. Sarhoş olduğumu kabul ediyorum. Ama kendime hakim oldum. Çok iyi hatırlıyorum, ona elimi sürmedim. Ama o dört gün sonra törende bana hamile olduğunu söyledi. Benim çocuğuma. Böyle bir şey olabilir mi? Dört gün içinde gebelik testinin pozitif çıkması mümkün mü? Ritika yalan söylüyor Ishaani.
Ama o sıra Ranveer benimle tekrar evlenecekti. O beni asla aldatmaz Şarman.
Bu söylediğin doğruysa o zaman bu ne Ranveer'in ne de benim çocuğum Ishaani. O sekiz aylık bebeğin kimden olduğunu sadece Ritika biliyor.
Tanrım, ne yaptım ben? O Ranveer'in çocuğu değil. Ama ben onun zannederek Ranveer'i bıraktım. Sırf bu yüzden evlenmeleri için yoldan çekildim. Ne yaptım ben böyle? Ritika göz göre göre niçin bu yalanı söyledi? Ne yapmak istiyor?
Bayan, burada oturulur mu? Kendini bahçede mi sanıyorsun sen? Her an ezilebilirsin. Kalk oradan. Canına falan mı susadın sen? Aklını kaçırmış.
Neler oluyor bana böyle? Bir yandan mutlu olduğumu hissediyorum. Çünkü sevdiğim insan en yakın arkadaşına ve karnındaki çocuğuna sahip çıktı. Ama öte yandan bunu niçin yaptı diyor ve kahrolduğumu hissediyorum. Biz birbirimizi severken niçin bir arada olamıyoruz? Ne yapmam gerek? Bizi ayıran kötü kadere mi yanmalıyım? Yoksa bugün gerçeği öğrendiği için kendimi şanslı ve mutlu mu hissetmeliyim? Ne yapmam gerek bilmiyorum. Ranveer, sen bunu hep söyledin. Beni sevdiğini haykırdın. Öte yandan ben seni hep aynı şeye inandırdım. Senden nefret ettiğime. Ben seni bu yolu seçmek zorunda bıraktım. Çok üzgünüm Ranveer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.